Ama ben de uydum bu, bu millete, ne yapayım?
Ama kabirde bu millet seninle mi olacak canım teyzem?
Elhamdülillah Müslümanız. Bunu sormamak gerekirdi ama siz niye sordun onu anlamadım.
on beş milyonun sahibi olacak. <laughs> Ne aldı? Çeyrek mi aldı? Yarım mı aldı? Tüm mü aldı?
Aldım ya.
Çeyrek aldı. Niye tüm almadı kardeş? Tamamı sana çıksa ne güzel işte.
Yok ya, çok gelir hepsi bize ya.
Ne diyorsun, çıkar mı sana?
Vallahi bilmiyorum, ilk defa aldım yirmi üç yıldır. İnşallah çıkar.
Niye almayı tercih ettin?
Vallahi niye alma, bu sene biraz kötü geçti.
İhtiyaçların mı var?
Aynen öyle.
Ne ihtiyacın var mesela?
Vallahi her
Yani Milli Piyango sana çıksa ne yaparsın? Ne alırsın?
ne mi yaparım? Vallahi iş kurmayı düşünüyorum.
Evet.
Evleneceğim yakında, en kısa zamanda inşallah. Ya yani herkesin doğal ihtiyaçları gibi bizim de ihtiyaçlarımız var.
Anladım. Peki ben sana bir soru sorsam. Domuz eti yer misin kardeşim?
Yok, hayır.
Niçin yemezsin?
Haram olduğu için.
O zaman sen Kur'an-ı Kerim'e herhalde uyuyorsun değil mi?
Evet.
Ama Kur'an-ı Kerim'de elindeki milli piyangonun da haram olduğu söyleniyor.
Ya tabii doğru doğru söyle. Şimdi eğer ki kazanırsam tabii ki yani yardım yapmayı düşünüyorum. İlla ki orası bir şey de.
Peki e, sen domuz eti yemiyordun. Peki yan komşuna domuz etini ikram eder misin?
Hayır.
Peki sidikli suyla abdest alır mısın?
Hayır.
Peki abdest alsan namazı kabul olur mu?
Hayır.
O zaman haram parayla cami yaptırsan?
Olmaz.
E nasıl yapacağız kanka biz seninle?
Vallahi bilmiyorum.
on beş milyonun sahibi olacak. <laughs> on beş milyon sana çıkarsa ne yaparsın?
Bir çıksın da abi.
Ne yaparsın birader?
Hayallerim.
Şimdi vardır hayallerim be.
Hayaller. Evet. Gezerim, bir dünyayı gezerim. Türkiye'nin gitmediği ilini bırakmam, gezerim abi. Başka eğitim harcarım.
Başka?
O gidemediğim hayalimdeki üniversiteye giderim.
Başka?
Başka gezerim, eğlenirim yani. Ee, Suriye'de savaş var. Oradaki arkadaşlarımıza, kardeşlerimize yardım etmeyi de düşünüyorum çıkarsa.
Anladım. Peki ben sana bir soru sorabilir miyim? Domuz eti yer misin?
Yemem abi. Ben elhamdülillah Müslümanım.
Yani Kur'an'a o zaman uyuyorsun, o yüzden domuz eti yemiyorsun değil mi?
Evet.
Ters köşeye yattın mı şu an?
Yattım.
Peki Kur'an'da elindekinin de haram olduğu söyleniyor mu?
Söyleniyor.
Peki neden bile bile cehenneme gitmeyi tercih ediyorsun?
Şimdi şöyle bir şey var abi. Ee, domuz eti haram, evet. Ama bu da haram. Ama domuz eti yediğimiz zaman sadece karnımızı doyurabiliyoruz. Anlatabiliyor muyum? Şu anki yaşam, yani Türkiye'deki yaşamak böyle bir şey. Zenginler her zaman üstte, fakir her zaman eziliyor. Ben de bir e, ne diyeyim sana yani.
Gel o Milli Piyango biletini yırtalım, seninle harama girme boşuna. Bak bu kadar da sıra beklemişsin.
Vallahi ilk defa aldım abi ya. Gerçi çıkmayacağını biliyorum da gene kalsın ya.
Şimdi şurada bir ateş var.
Ben sana desem ki git o ateşe gir, girer misin bile bile?
Girmem tabii ki de.
Ama sen bile bile cehennemi tercih ediyorsun. Hem de nerede tercih ediyorsun biliyor musun? Yan tarafta cami var. Hal dilinle Allah'a diyorsun ki benim sana ihtiyacım yok. Nimet ablanın kapısı benim için yeterli diyorsun. Farkında mısın bunun?
Farkındayım.
Peki neden yapıyorsun?
Bir şans diyelim. Öylesine bir esti.
Yani e, bunu aldın ve Milli Piyango sana çıktı. Bir emek var mı karşılığında?
Şu an yok.
O zaman bunun adı bir kumar.
Evet.
O zaman yırtalım mı onu? Bak sonsuz bir ahiret hayatı gidiyor. Ve hala diyorsun ki abi ben iman ediyorum ama kalsın. Ne demek abi bu? Soruyorum sana.
Nasıl demek? Ee, seni seviyorum ama senden de nefret ediyorum. Benden uzak ol falan.
Ver kardeş.
Allah Allah.
Ver. Ver. Sen tut. Al kardeş al. Yapacağım bu. Ya ağzımda kötü cümleler geliyor ama onları da etmek istemiyorum. Niye? Birçok insan bilmiyor. Bilseler de yapmazlardı. Bak lanet olsun yani, ne yapalım? Gel bir sallalım seni. Buyur ben sana soruyorum. Ama Kur'an'da bunun haram olduğunu yüzde yüz Maide suresinde yüzde yüz yazdığını söyleyebilirim sana. Ne yapacaksın?
Ya çok ya ne yapacağım? Ya tabii ben bunu şey yaparsam zekatını falan veririm yani yardım yaparım.
Ya sen diyorsun ki ben sidikli suyla abdest alırım gider camide de namaz kılarım diyorsun. Kardeş olur mu ya?
Olmaz abi de.
E olmazsa yırt kardeş o zaman. Allah var diyorsun, peygamber var diyorsun, haram diyorsun. Bile bile cehenneme gitmeyi tercih ediyorsun. Nasıl olacak bu iş kardeş?
Yırtarım abi o zaman tamam.
Getir yırtalım, parasını ben vereyim sana.
Tamam ben yırtarım başka zaman.
Ya ver ver. Ver sen bana. Parasını vereceğim. Söz veriyorum sana. Sen ver, parasını vereceğim sana ya. Ver. Al sen bunu tut bana.
Abi yırtma boş ver vallahi al.
Bak ben sana parasını vereceğim. Söz, iki katını vereceğim.
Ya parası değil ya.
Ya boş ver. Sonsuz bir ahiret hayatı için önemli mi ya? Kardeş boş ver ya. Boş ver. Önemli mi sonsuz bir hayat için? Ben şimdi sana bunun iki katı parasını veririm. Ne olacak bundan ya?
Ya konu parası değil yani aldım bir kere şansım.
Ya ben sıraya da girerim senin için. Problem değil. Boş ver. Gel bir sarılalım. Ben sana parasını vereceğim şimdi bunu. Sen sıkma canını. Ama yazık ya. Ben sana yarım... Ne aldın? Çeyrek mi aldın? Yarım mı aldın? Çıksa ne yapacaksın? on beş milyon. Her yerde senin ismin var. Çıktı diye.
Bana çıkmaz.
Çıktı diyelim.
Herkese
<clears throat> Madem ümidin yok niye aldın?
Yani dedim buraya gelmişken ben Rize...
Senin ümidin var var. Ümidin var.
Yok yok yok. Ben Rizeliyim dedim, gelmişken Nimet abla Nimet abla dedim bir tane alayım bari bakayım düşerse ver.
Anladım. Peki diyelim ki çıktı. Biraz şöyle dönebilir misin? Diyelim ki çıktı. Diyelim ki çıktı. Çıksa ne al, ne yaparsınız?
Ne yaparım? Çocuklarıma veririm onu. İhtiyacı olanlara veririm onu.
Başka?
Başka bir şey istemiyorum ben de.
Peki ben sizin bir oğlunuzum ve size bir soru sormak istiyorum. Domuz eti yer misiniz?
Ne?
Domuz eti yer misiniz?
Bu biz Rizeli öyle bir şeyler bilmeyiz zaten.
İğrenç geldi değil mi? Evet, elhamdülillah.